Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni.
Gel kendine ve de her yere er. Elleri kaldır havaya da gel. Bak bize oradan Herkesi kandır, dansa devam.
üç kişi yer.
Adımıza bak, ortamı al. Ritimle coş ve de her yer yar. Sesime ses ver, herkese es ver. Tek kelimeyle sözleri yer ver. Geride de kalma, dansa ve solla. Koşmak zor ama kendini zorla. Adımıza bak, ortamı al. Haydi şimdi nakatı dönelim.
Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. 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 Ver bana ritmini, sen de bir zıpla. Gacı al eline de boya boya kendini gacı ve de elleri gözleri her yere oynat bana. Hadi beni coştur sana, bak beni dinle ve elleri çarpsın. Roman olsun ama spali bassın. Oynasın ve de durmasın. Dipnot romanım hadi başlasın. Bak bak ritmime sen bak. Ne yapsak bir de hep oynasak. Durmadan hep göbeği de atsak. Hep coşsak hiç durmazsak. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. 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 Elleri kaldır, dansına vur, kendini durdur, söyle bu mantıka günleri. Önden geçsin sözlerim erken, al bir kutu ve babayımızı erken. Cebelisi kumbara donanım nerede ki? Dansa devam kaçı cımbazı bende mi? Herkes geçsin önden kendini, göstersin birileri tek gibi. Hep geçsin ortada tek ben, beni bilir ama beni bilmeyenden. Birileri gelir ama üstten geçsin, herkes sözümün birileri resim. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. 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 Oh. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni.
Şöyle hemen geçiyorum efendim.
Roman Hip Hop'u da izledik.
Buyurun efendim hocam.
Ya Müjdat.
Müjdat'ı ağlattınız.
Yavrum bir dakika ya. Gel.